Şu an Ejder Tepesi'ndeyiz. Gördüğünüz gibi rakım 3115, eğim %50, ikinci pistinde %54 eğimi var. Burada Ejder Kafe var. Çılgınlar gibi müzik çalıyor. Şimdi manzarayı göstereyim ben size. Türkiye'de herhalde çıkıp kayak yapabileceğiniz en yüksek tepe burası. Palandöken'in Erzurum'daki Ejder. Buradan bir manzaramıza bakalım. Manzara harika. Şurada. Gördüğün gibi. Tabii %50, %54 eğim gerçekten ciddi bir eğim. Şu an pistin başındayız. Arkamızda da TRT'nin vericisi var. Buradan piste bağlanıyoruz. Biraz daha kayalım. Pistin başına gidelim. Pistin başından size bir %54'lük eğim göstereyim. Oldukça yürek hoplatan bir eğimi var. Ama kayması çok zevkli. Bütün kontrollerinizi bu pistte yapabiliyorsunuz. Pistin başına doğru gidiyoruz şu anda. Burada yol ayrımı var. Sağdan en dik pist var. %54 eğimli olan. Soldan da %50'ye iniliyor. Biz buradan kuzeye bağlanan Ejder'e tepesine geleceğiz. Şimdi buradan pist birazcık bakalım. Evet. Pistin görünüşü şöyle. Tabii. Evet. Pist böyle. Aşağıda Erzurum'u görüyorsunuz. Sağ taraftan giden vadi kuzey diye tabir edilen vadi. En altta oteller bölgesi var. Sol taraftan da güneye bölünüyor. Evet, buradan şimdi zevkle aşağı doğru kayacağız. Stop recording.